2016 model Dacia Stepway aracımız var arkadaşlar. Hız sabitleme uygulaması yapacağız. Öncesinde video çekip atmak istedim size. Direksiyon komple değişeceği için önceki direksiyonu göstermek istedim. Orijinalde direksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Airbag büyük ve herhangi bir hız sabitleme ile ilgili herhangi bir şey yok. Montaj sonrası yine size video çekip atacağım, bakalım. 2016 model Dacia Sandero Stepway aracımızın hız sabitleme uygulamasını bitirdik arkadaşlar. Direksiyonumuz komple değişti. Önceki videoda direksiyonu göstermiştim size. Bu da bitmiş hali. Şöyle airbag'ine kadar değiştirdik arkadaşlar. Kornayı da buraya aldı. Artık buradan kornayı kontrol edebiliyoruz, çalabiliyoruz şöyle. Gayet güzel oldu. Şuradan da tuşlardan kontrol edebiliyoruz hız sabitlemeyi. Buradaki tuştan da kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Gösterelim hatta şöyle size. Şu an limitlemede. Cruise'u alalım. Bu şekilde de cruise arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde uygulamasını yaptık. Ayrıca bu araçta bulunan tüm gizli özellikleri de açtık. Testini birazdan yapacağım. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamalarına da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. 2016 model Dacia Stepway aracımızda hız sabitleme uygulaması yaptık arkadaşlar. Testini yapıyoruz. Şu an aracımız cruise'u alalım abi. Cruise'u aç. Tuştan kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle cruise'u açtık. Buradan hızı arttırabiliyoruz şöyle. Şu an 36'ya sabitledim. 36 sabit hızla gidiyor. Şuradan tuştan arttırıp azaltabiliyoruz. 38 yaptım. 40 yaptık şöyle. Düşürebiliyoruz aynı şekilde. Frene bastığımızda otomatik şekilde devre dışı kaldı arkadaşlar. Şu an devre dışı kaldı gördüğünüz üzere. Tekrardan rese bastığımda kaldığı yerden devam eder. Şöyle gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Diğer yaptığımız uygulamalara sayfamızdan bakabilirsiniz.